Buymuş.
Aslında bunları hemen açıklığa getirelim ki hani en sonuçta doğruca neyse bunun gerçeğini soralım. Şimdi zaten cevap veriyorsunuz açıkça. Bir de Bircan Hanım'la ilgili. Bircan Hanım'a e, kat, yani bu işin içinde olduğunu, cinayetin içinde diye söylediniz mi?
Ben zaten söyledim, size de söylüyorum. İlk günde söyledim. Bircan abla bu konuşma kayıtlarını bana vermek istemedi. Ben görüntü aldım.
Evet.
Hatta Bircan ablaya dedim ki Bircan abla ben de öyle şeyler biliyorum ki bu cinayeti çözerim. Ben dedim ki Bircan abla bu cinayet çözülürse ben sana araba da alırım.
Evet.
Yeter ki sen Güllü ablanın katilini bulmama yardımcı ol. Bunu zaten televizyon ekranlarında da söyledim.
Hı hı.
Eğer ablanın elinde senin net bir delil varsa ablanın dedim cinayetini çözebilirsek ben sana araba bile alırım.
Evet.
Yeter ki sen bana yardımcı ol. Farz edin ki sevdiğiniz birisi ölmüş.
Hı hı.
Köpeğiniz, kediniz kaybolduğunda köpeğimi bulana ödül veriyorum demiyor musunuz? Ben dedim ki sen yeter ki bu cinayette bana yardımcı ol. Ama e, Bircan Hanım mesajları silmeyi tercih etti. Onun için bu iş belki de biraz gecikti.
Peki.
Belki başka mesajlar da vardı. Ben bunu net söylüyorum zaten.
Yani Ferdi Bey, onunla ilgili ne söylüyorsunuz? Bircan'la ilgili, yani Bircan'ın işin içinde olduğunu düşünüyor musunuz?
İşin içinde olduğum değil ama Bircan ilk gün eğer bana ilk gün aradığında o mesajları silmeseydi, sildirtmeseydi, ben ona abla at şu mesajları bana dediğimde yok yok yarını bekleyelim demeseydi, bir Tuğyan da onun evine gitmeseydi belki de bu işi daha kolay çözecektik.
Yani Bircan, Bircan'ı hatalı buluyorsunuz.
Hata Bircan'ın. Tabii yani ben biraz e, cahillik ettim. Yayında Bircan'dan bahsettim kopyalı şekilde. Onlar hemen mesajların Bircan'da olduğunu anladılar. Bircan eğer belki o kanlı tişörtü verseydi belki de başka bir şey çıkacaktı bu işin içinde. Bilmiyorum. O kanlı tişört niye saklanmıştı? Ben bazı şeyleri konuşmadım. Niye konuşmadım? Ee, şöyle konuşmadım. Herkes bize gerekli doneleri sonuna kadar getirsin istedim.
Hı hı.
Benim
Yani şu,
Hı hı.
çok özür dilerim.
şu özür diliyorum. Şu kanlı tişört şunun için önemli olabilir. Ya belki de yüzünü bastırdı. Orada rujun izi çıktı.
Hı hı.
Bir şekilde o baskıyla birlikte o boğma hissi var mı yok mu o bile değerlendirilebilirdi yani o kanlı tişört.
Evet. Hı hı. Yani bu konularda saklamaya çalıştı mı diyorsunuz Ferdi Bey?
Şimdi şöyle e, belki Tuğyan'dan korktu, belki başka bir şey vardı bilmiyorum. Ama ve lakin benim tek amacım bu olayın başından sonuna kadar Güllü abladır. Benim için adalet önemli değil, benim için Bircan önemli değil, başka bir önemli değil. Benim için tek önemli olan şey kendim dahil önemli değilim. Ben kendi canımı ortaya koydum. E, şu anda da yine e, önemli bir makamdan geliyorum. E, şikayetlerimi bulundum. E, benim canım bile çok önemli değil bu konunun içerisinde. Çünkü şöyle bir kadın öldürülmüştü ve bu konuya gönüllümü, gönlümüzü, yüreğimizi, kalbimizi koyduk.
Hı hı.
Kimse bizden şüphe edemez. Yani yanlış anlamayın, şüphe edenin de alnını karıştırırım derler ya. Benden kimse yok sultanı eve koymuşum, yok cinayeti ben işletmişim, beni karalayacaksın, beni insanlara kötülemeye çalışacaksın.
Hı.
Halkı kin ve nefrete sürüklemek dedikleri olay bu. Yayını açıyorlar, Ferdi Aydın katildir, tutuklansın diye yazılar, hepsini mahkemeye verdim.
Hı hı. Şimdi şöyle e, diyor, Bircan dün bir saldırıya uğramış tekrardan.
Bu yüzden oldu diye söylüyor.
Bakın yine aynı yere geldik. Gördünüz mü? on dakika önce dedim ki geçen hafta ya, Yaso diye bir kadın çıkartmışlar. Kadın ne? Ka, yok kalp krizi geçirmiş benim yüzümden. Kadın aradı beni ya dedi, öyle bir şey yok. Yok Ümmühan diyor ki kocam beni öldürecek senin yüzünden. Ben benim yüzümden niye öldürüyor kocanı sizi? Sen nasıl bir adamla evlisin? Şimdi Bircan'a saldırı olmuş. Bircan kime ne sataştıysan ondan olmuştur.
Evet.
Benimle ne alakası var?
Evet. Peki böyle diyor. Bircan da cevap vermek isterse isteyebilir. Bu arada e, dört numarada önce şunu söyleyeceğim. Sultan dün yayında demiş ki ben e, biz bir mesaj söyledik, arkanda ordu var. Tuğberk, hani Tuğberk öyle demiş, arkanda bir ordu var olarak söylediğime Sultan yalan demiş. Sultan sen nasıl yalan diyorsun? Ben öyle bir mesaj atmadım Esra Hanım'a. Ben Sultan mı mesaj attı dedim. Sultan da her şeyi dinlemiyorsun programı. Sultan mesaj attı, böyle bir şey bana mesaj attı demedim. Böyle bir bilgi, yani böyle bir yanında konuşulduğuna dair bilgi geldi dedim. Sultan bana bunu mesaj attı demedim. Zaten senin mesajların silinmeye ayarlı. Bir gün sonra siliniyor. atmış olsan da silinirdi. Ee, onunla ilgili bir şey demedim ben Sultan dedi diye. Birazcık iyi dinleyin programı ya. Bu kadar ben açık konuşuyorum. İyi dinlemeden başka yerine başka, başka bir şey söylüyorsunuz. Devam edelim. Verdi zarar. Tamam, kendisine zarar ver. Zaten öldürdüğünü konuşuyoruz artık zarar verene kadar. Sen yine aynı şeyi yapıyorsun Tuğberk. Yine Çiğdem'in anneni tehdit etme, ona zarar vermiş olma ihtimalini es geçiyorsun ki Çiğdem'le aman karşı karşıya gelmeyeyim diye. Bir araştırsana. Açıp Çiğdem'e hesap sorsana sen. Annemi tehdit etti mi? Aman yoktur öyle bir şey. Ablam kendi yaptı. E bu ne böyle? Allah aşkına ya. Sana diyoruz ki anneni tehdit etmiş Çiğdem. Zarar vermiş, çatal batırmış, sigara söndürmüş. Bunu söyleyen sadece ablan değil ki, birçok kişi var. Birçok kişi buna şahit olmuş. Aman yapmamış. E git bir hesap sor Çiğdem'den. Hala hesap sormuyor.
Hesap sormasam bir git sor ya.
Git sor.
<laughs> Hiç sor sor.
Ay yoktur öyle bir şey. Yoktur öyle bir şey var mı ya?
Ya
Herkes konuşuyor bunu. Bir bak bakalım anneni görüntüleriyle tehdit etmiş mi? Bir şey yapmış mı? Hiç. Yeter ki ben bir şey kırılma kıpırdatmayayım annem için. Bir devamda izleyeyim. Size söz hakkı vereceğim. Şimdi burası doğru tabii.
Dört ay önce söylemedik mi biz bunu? Bakıcıya bırakıyor, çocuğu almıyor. Zaten bunları biz söyledik. Ve inanmadılar, yalanladılar.
Kızına evcil hayvan gibi, yani haftada bir gün görmeye gitti bir e, yabancı bir bakıcıya.
Onda da kavga edip kızıyla kavga ediyormuş. Küçücük çocukla kavga ediyormuş, geri bırakıyormuş. Ben onların detaylarını dinledim. Haftada bir gün gidip aldığında bile eve getiriyormuş. Kıza bağırıp çağırdığı için Güllü abla çocuğu geri bakıcıya geri yolluyormuş bağırmasın diye.
Kıza hiç iyi davranmıyormuş. Ama şurada şunu söyledi. Tuğyan işte annemi bağlamış olamaz. Böyle bir şey yapmış olamaz. Ya Tuğyan'ın anneni öldürmüş olmasından bahsediyoruz. Nasıl bağlamış, şiddet uygulamış olamaz olsun? Bütün komşu Konu komşu duymuş zaten.
Şu şeye inanmıyorum ama Tuğberk'in Güllü ablayı bağlayıp dövdüğüne inanmıyorum. Çünkü Tuğyan mı?
Tuğberk değil, Tuğyan. Ha.
Yani o bağlama olayına izin vermez. Güllü abla öyle bir kadın değil yani kendini öyle tamam tartışırsın kavga edersin ama öyle bağlayayım bağlayayım Güllü abla.
Hı hı. Tuğyan'ın bunu yaptığını konuşuyorlar. Hatta Tu, e, Güllü Hanım'ın e, kendisini odaya kilitlediğini, o şiddetin üzerine de konuşulan ve hatta anlattığı şeylerden biri.
Bir de şöyle bir şey var. Bu kadın daha önceden ölümle kesinlikle tehdit alıyordu. Yani bunu büyük bir ihtimal araştırmaların sonunda çıkacak. Bu kadın çünkü evine kamera koyması, dış cepheye kamera, ya binanın yöneticisiyle ben birebir görüştüm. Yönetici diyor ki, dedi ki bana benim can güvenliğimi koru. Lütfen binanın her yerine kamera koy. Ne gerekiyorsa ben fazla fazla veririm. Benim can güvenliğimi koru. E, evin içine son derece iyi kameralar koyması, demir koyması, çelik kapı, bu kesinlikle bir tesadüf değil. Belki de utandı insanlara söylemeye.
Tabii. Bir de Ferdi Bey, bu e, rahmetli bu olay olmadan önce çocuklarıyla ilgili endişesini sana dile getirdi mi?
Ya bana söyledi ama ben şüphelenmedim.
Ne dedi mesela?
Yani
Hı.
Ne dedi sana?
bana çok aslında kritik bir şey söyledi. Belki de kadın bana bana çünkü şey dedi. Sen benim, ben seni geç tanıdım ama mesela biz on beş sene önceden tanışıyoruz onunla ama bir senedir çok samimiyiz. Ben seni genç tanıdım ama iyi ki tanımışım. Ben, benim ben ona şey dedim, abla sen olman gereken yerde değilsin falan dedim. O da şey dedi, keşke menajerim sen olsan vesaire.
Hı hı.
En sonunda da şunu söyledi. Etrafımdaki, ben ona dedim ki etrafında kimse gerçek dostun değil. O da bana herkes dışarı çıkarttı, hatta bana şey dedi. Fer dedi, benim başıma bir şey gelirse oğlumdan ve kızımdan bil, bu olay bir hafta önce söyledi.
Ya.
Bir hafta önce bunu söyledi Güllü Hanım. Zaten bunun üzerine
Ama tabii ben bunu hiç böyle düşünemedim yani. Ben bir ya ben kızını gördüm. Kızının psikopat olduğunu biliyordum. Abla anlatıyordu ufak ufak.
nasıl anlatıyordu kızının psikopatlığını?
Kızının daha önce ya şöyle hep kavga ettiklerini, çocuğuna bakmadığını, hep garip garip insanlarla sevgili olduğunu ama detaylarıyla anlatmıyordu. Ben de çok detayı sormuyordum. Mesela Hasan Bey'le de tanışıyoruz dört aydır ama Hasan Bey'e de hiç detayları sormamışımdır.
Tabii.
Hani arkadaşlarıma hiç detayları sormam yani ailesini sormam, başka şey sormam. Hiç soramadım. Bazen işte kendime çok kızıyorum. Keşke sorsaydım. Bana o kelim kızı çünkü iki kere geldi, ikisinde de az kalsın annesini dövecek kadar bağırdı. Onun için keşke diyorum sorsaydım.
Hı hı.
Belki de kadın bana anlatacaktı, benim yüzümden oldu. Ben ona deseydim ki abla anlat bir şey mi var, belki de anlatacaktı kadın.
Bu arada bir izleyicimiz demiş ki Çiğdem'e yayın esnasında mesaj atılmış, o da cevap vermiş. Onu gördünüz mü arkadaşlar? Ne?
Çiğdem Hanım'a sordu işte bu e, Tuğyan'ın cezaevinden sigara izmariti söndürme. Çiğdem Hanım da şöyle bir şey söyledi. E, ben şu an yayına çıkıp konuşmak istemiyorum. Zamanı gelince çok fazla, çok daha sağlam konuşacağım. E, şu an iyi değilim. Böyle bir şey kesinlikle doğru değil.
Hayır hayır, dün yayına bağlanmış, cevap vermiş.
Mesaj yoluyla gönderdi.
Mesaj yoluyla. Onu söylüyorum. İzleyicimiz onu yazıyor.
Mesaj yoluyla gönderdi Esra Hanım.
Hı hı, mesaj yoluyla göndermiş. Şimdi devamını e, hazırlayalım. Bu arada bakın ben şunu merak ediyorum. Şimdi Ferdi Bey, en çok merak ettiğim şey şu. Şimdi bu kadın Bir yıl içerisinde değil mi altı milyon borç alıyor. altı milyona yakın.
Evet.
Nerede bu paralar? Ne yapıyor bu paraları?
Ya birincisi kumar oynandığı söyleniyor. İkincisi eve herhalde bir, bir buçuk, iki milyon harcamış. Üçüncüsü gider çok fazla olabilir. Şimdi torununu bakıcıya verirsen, kendin araçla gidersen, e, Çiğdem'e maaş verirsen, makyöze iyi bir para verirsen, e, kiralık araç kiralarsan hepsini bir araya topladığında zaten ayda milyon yapıyor. Ben hesabını yaptım onu yani böyle e, şimdi sen bir araç kiraladığın zaman ayda elli altmış bin liradan aşağı araç yok.
Hı hı.
Benzini, geçişi, köprüsü yüz bin lira. E, bir tane asistan çalıştırıyorsun. yüz bine yakın sabah öğle akşam yanında geziyor, yediriyorsun, içiriyorsun. yüz bin lira ona versen iki yüz. Kostümü bir giydiğini bir daha giymezdi. Makyözü on beş bin lira yövmiye alıyordu. Makyözünü Antalya'dan getiriyordu. Uçak parasını veriyordu. Aya vurduğun zaman bakıcı, makyöz, yemen, içmen, aracın yaklaşık bir milyon lira.
Tu- Tuğyan'a verdikleri vesaire işte.
Tuğyan'a verdiğin...
Ama aynı zamanda kazanıyor da ve aynı zamanda şey. Bu arada Bircan hattımızda. Bircan Hanım.
Efendim Esra Hanım.
Ferdi Bey bazı açıklamalar yaptı. Hem dün de siz yine saldırıya uğramışsınız galiba. Geçmiş olsun.
Evet, ben çok e, şu an yayını istemiyorum da duyduklarıma göre e, tekrarlarsanız ben de konuşmak istiyorum.
Şöyle bir şey, Ferdi Bey dedi ki aslında ben hani bu olayın içinde demedim ama Bircan elindeki delilleri çok saklamaya çalıştı.
Hı hı.
O yüzden geciktik anlamında bir şey söyledi. Do yanlış.
Dedim ki Bircan Hanım ilk gün mesajı bana verseydi ben ona şu arabayı ben alacağım. Yeter ki sen Güllü ablanın cinayetini ortaya çıkart diyen kişi benim dedim. İlk gün bana verseydi, o mesajlar silinmeseydi belki de cinayet ortaya çıkardı dedim.
Tamam. Şimdi, şimdi Ferdi Bey, ilk günle alakası yok. Ben sizinle görüşme sağladıktan sonrasında zaten çok uzun zaman size ulaşmaya çalıştım. Ee, siz günler sonrasında bana geri döndünüz. Daha sonrasında biz sizinle bir konuşma yaptık. Dedim ki ben size, hani ben de bunlar bunlar var, bu cinayet, eğer bu cinayetse bunlar yardımcı olabilir. Ee, daha sonrasında sizin basında vermiş olduğunuz ufak tefek bilgiler üzerine Tuğyan buraya geldi, Sultan'la beraber.
Evet.
Ondan sonrasında da ben onların buraya geldiği gibi ben sizi engellemek zorunda kaldım.
Mesajlar silinmeseydi abla, mesajlar silinmeseydi, kanlı tişörtü almasalardı bu iş belki daha kolay olabilirdi.
Ve şimdi Ferdi Bey, Ferdi Bey, yok hayır, hiç alakası yok. Hiç alakası yok. Sonuçta o mesajları siz verdiniz mi? Verdiniz. Kaldı ki siz vermiş olmasaydınız bile, siz vermiş olmasaydınız bile ben e, biliyorsunuz ki size hiçbir zaman demedim ki ben savcıya gitmeyeceğim.
Verdik ama yarım yarım verdik.
Ben bunları vermeyeceğim diye bir şey söylemedim.
Yok yok zaten böyle bir şey söylemedim.
Tuğyanların, evet, Tuğyanların buraya geldiği gece ben sizi engellemek zorunda kaldım telefonumdan. Bunun üzerine siz zannettiniz ki ben vazgeçtim. Ve sonrasında siz ertesi gün ekranlarda evet böyle bir şey var diye mesajları birebir paylaştınız. Ve Allah'tan ve Allah'tan e, Tuğyan'ın burada kaldığı gece o mesajlardan haberi yoktu ve benim eğer haberi olmuş olsaydı belki de burada o gece ben de katledilecektim.
Evet doğru.
Ben kimseden hiçbir şeyimi saklamadım. Ben sizinle her şeyi olduğu gibi birebir zaten paylaşmış biriyim. Saklamak gibi bir niyetim de asla olmadı. Ya da ben size
Bircan Hanım, şu anki senin senin Ferdi Bey'e kızgınlığın nedir? Onu açıkça söyler misin?
Esra Hanım, o konuya da gelelim. Ee, ben Ferdi Bey'e şunu söylemiştim. Burada Tuğyan'ın yalancı tanıkları, burada Tuğyan'la birlikte istişare içinde olan kişiler var. Ben Ferdi Bey'e bunu yansıttım. Dedim ki bakın bunlar tehlikeli insanlar. Tamam, o dönemde kimse umursamadı ama hala ben bunun acısını şu an yaşıyorum. Hala onlar tarafından dün gece bile saldırıya uğradım. Bunlar yani ciddiye alınmaması gereken şeyler değil. Bunların bana yapılan saldırıların benim özel hayatımla alakası yok. Ben bunları söylediğim zaman benimle alay edercesine konuşuluyor bir yerlerde, YouTube yayınlarında, TikTok'larda. Hayır. Yani ben bir kadının belki de hiçbir e, nasıl diyeyim size, hiçbir mecburiyetim yokken kendimi ortaya attım.
Yani bu, burada Ferdi Bey'e olan kızgınlığınız anla, yani neden Ferdi Bey mi yapıyor bunları?
Neden? Çünkü bir kadının bir kadının katledilmesine, şimdi oraya geleceğim, şimdi oraya geleceğim. Bir kadının katledilmesine ben, ben göz yummadım. Benim vicdanım kabul etmediği için ben kendim bir can olarak ortaya çıktım. Beni kimse ortaya çıkmakla mecbur kılmadı. Ben yani zaten öyle olmuş olsaydı mesajları Tuğyan da kabul etti. Ben de zaten kendim gösterdim. Savcıya gidip ifademi verirdim. Daha sonrasında hiçbir bilgi paylaşmazdım. Paylaşmak zorunda değildim ama istedim ki bu konu detaylansın. Ne biliyorsam A'dan Z'ye hepsini anlatayım ki belki sayın savcım ya da belki başkaları aralarından bir şey çekip alır ki kaldı ki öyle de oldu.
Yani Ferdi Bey'in zoruyla yapmadım, ben kendi isteğimle mi yaptım demek istiyorsunuz?
Aynen öyle. Bunu Ferdi Bey de biliyor zaten. Beni kimse zorla ortaya sürükleyemez.
Tamam, kızmanın nedenini anlamadım ki ben.
Şimdi bu kızmak değil. Ben Ferdi Bey'e buradaki şahıslardan bahsetmiştim. Kendileri hakkında suçlusa bulundan da bahsetmiştim.
Tamam, ne yapsın Ferdi Bey?
Bakın dün, dün işte Ferdi Bey keşke başlangıcında biraz olsun koruma altına alabilseydi. Neden? Çünkü ben bir kadınım. Ben bir kadınım ve burada benim oğlumla birlikte artık can güvenliğim yok.
Abla bir şey söyleyebilir miyim?
Bunları ben buradan sadece şuna sesleniyorum. Ferdi Bey bir saniye. Ve sabah beşte karakoldan çıktım. Çok ciddi bir saldırıya uğradım bakın ben. Benim ne yaşadığımdan gerçekten kimsenin haberi yok burada. Kimsenin haberi yok.
Evet.
Ben sadece bir kadının vefatıyla ilgili bir yardımcı olmak istedim. Ve bunun akabinde de benim mi katledilmem gerekiyor? Benim mi burada öldürülmem gerekiyor? Adalet Bakanıma sesleniyorum bakın. İçişleri Bakanıma sesleniyorum. Emniyetime sesleniyorum. Artık gerçekten yeter. Lütfen birisi bizi duysun. Benimle oğlum birisi duysun ve sahip çıksın. Ben artık son noktadayım. Lütfen yeter.
Tüm Türkiye'de bunu sesleniyorum, söylüyorum. Bu cinayetin içinden Bircan Dülger'in adı hiçbir yerinden çıkmayacaktır.
Peki Ferdi Bey'in böyle...
Yok zaten biz senden şüphe etmiyoruz. Ben senden şüphe etsem direkt söylerim. Türk halkı da söyler. Senin bu konu içerisinde olduğunu düşünmüyorum zaten.
Ferdi abi ben zaten yokum, benim başım dik.
Yanlış anlaşılmasın.
Ben o mahkemeye nasıl başım dik değil, aylardır nasıl başım dik tuttuysam orada da başım dik bir şekilde tutacağım.
Yok yok öyle bir şey. Ben senin bu cinayetin içerisinde olduğunu bir
Ama
Yani Ferdi Bey öyle düşünmüyorum, öyle bir şey de söylemedim diyor.
vatandaş olarak düşünmüyorum.
anladım. Sadece, sadece lütfen artık bana buradaki uygulanan psikolojik baskılar, dün akşam fiziksel şiddete yine maruz kaldım. Altını çiziyorum. Bu baskıların, bu uğramış olduğum saldırıların özel hayatımla alakası yok. Ferdi Bey bunu biliyor zaten. Dün burada bir e, narkotik operasyonu yapılmış. Bu Tuğyan taraflı, Tuğyan yanlıları benim yaptırdığımı düşündükleri için dün akşam ben saldırıya uğradım. Artık nasıl anlatabilirim? Bizim can güvenliğimiz yok. Yok.
Peki ne bekliyor? Ne, ne, ne yapalım Bircan? Ne istiyorsun?
Esra Hanım, ben buradan devlet büyüklerime sesleniyorum. Artık bu iş yaydan çıktı. Gerçekten çıktı.
Hı hı.
Lütfen birileri artık benim uğramış olduğum mağduriyetin farkına varsın. Devlet büyüklerim sahip çıksınlar. Burada bir kadının kafasına mı sıkılsın? Ne olsun?
Bircan sen emniyete korumayla ilgili gittin sanırım. Onunla ilgili de başvurdun. Biz de yardımcı olalım ama. Yani burada Ferdi Bey'e niye kızdığını ben hala anlayamadım. Çok açık anlatamadın.
Çünkü ilk başından benim burada saldırı altında olduğumu ben belirttim.
Tamam, ne yapsaydı Ferdi?
Ferdi Bey de bu insanlarla. Keşke, keşke en başından bir müdahale yapılabilseydi. Artık iş işten çıktı.
Yani Ferdi Bey mi müdahale etseydi?
Aslında şöyle söyleyeyim, daha net söyleyeyim. Ben Bircan ablayı seviyorum ama benim çok güzel bir ailem var. Ben Bircan ablanın, Bircan abla İstanbul'a taşınsın istedim.
Ferdi abi ben senden, Ferdi abi bak ben,
Aslında yanımızda bile olsun destek verelim insan olarak istedim ama Bircan abla bir gün benim yanıma geldi ve dedi ki oğlum beni öldürebilir.
evet. Ben, ben size böyle bir şey söylemedim.
Oğlum mu öldürecek?
Oğlum beni öldürebilir diye bir şey söylemedim Ferdi Bey.
Ya öyle bir şey dedi ki
Benim oğlum bakın, benim oğlum çok büyük sınavlardan geçtik biz. Çok zorluk çekiyoruz şu anda. Benim oğlum annesini öldürebilecek bir çocuk değil. Ben size böyle bir şey söylemedim.
yok yok öyle değil.
Benim size dediğim tek şey, oğlumun da psikolojisi bozuldu.
Beni de
Benimki de bozuldu. Oğlum sinir krizleri geçirdi burada. Ben size bunları anlatmaya çalıştım.
hı hı. Yani ben biraz tereddüt ettim işin açıkçası.
Yani
Onun için yoksa ben ben senin bu cinayetin içerisinde olmadığını zaten kendimce kendi vatandaş hakkımla biliyorum.
Ben yokum. Ben bir kadının canını alabilecek birisi değilim.
Sen o
Asla, asla, asla. Hiçbir yerinde yokum.
yani
Ne başında, ne ortasında, ne de sonunda.
yani o zaman Bircan açıkça sorayım tekrar, çünkü açıkça konuşmadığın için şunu açıkça sorayım.
Şerefim üzerine yemin ediyorum hiçbir yerim yok.
Yani sen Ferdi Bey'in bu olaydan sonra sana destekçi olmasını, seni oradan taşımasını ve yardımcı olmasını mı bekliyordun, yapmadı?
Evet, bunları bekliyordum çünkü ben ona söylemiştim. Abi bak ben burada saldırı altındayım diye.
Ferdi Bey siz öyle bir söz mü verdiniz?
Fakat
Buyurun söyleyin.
söz vermedim de şu, taşıtacaktım.
Oğlunu da yanıma işe almak istedim. Ama sonra bir baktım ki başka şeyler var. Ben benim ya şöyle burada anlatmak bile istemiyorum.
Başka şeyler?
Ben Bircan'ı seviyorum çünkü. Ee, ben
Ben de şöyle söyleyeyim, benim oğlum madde bağımlısı değil. Benim oğlum e, şu an Allah'a çok şükür tertemiz.
bak ben söylemem söyleyeyim.
Bu çocuk iki gündür e, çalışmaya bile gidiyor, işe başlamaya. Biz bir yerlerden başlamaya çalıştıkça insanlar bizi aşağı çekmeye çalışıyorlar. Özellikle de bu saldırılar. Devlet büyüklerime tekrar sesleniyorum. Buradaki bana saldıran saldırıların artık son bulsun. Lütfen son bulsun.
Bircan biz de bir destek olursa biz de bir iletişime geçelim. Yardımcı olabilecek bir şey olur. E biz de sana aslında taşınalım demiştik. Hani bir şey yardımcı olalım demiştik. Niye taşınmadın sen?
İstişare et. Ebru Hanım durumları bitiyor. Ee, artık sadece saldırıları yani
Ses. Evet, ses gidiyor arkadaşlar. Tekrardan bir bakalım. Bu arada da Tuğberk'in diğer videosunu izleyelim. Bircan'ın sesi gidiyor.